Aynı Amed Spor, on bir kişi tabak kişi tabak kişi.
Tarık dişi ha.
Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Aynı Bursa Spor, on bir kişi tabak spor, number yedi, era yedi, mermi yedi, mekan spor Jefret.
Sürtükler kaçamaz ortamdan. Bodrum'dan on beş arabayla Ateş.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Karı gibi adamsın, senden müzik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş. Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı emniyet.
Melek dolu M O B S D, beni almazlar kod dese tezgah. Tezgahın yavaş amcık ondan, fes değil de E F T. Karışık durum almadım burun, yükselir burun koklayıp durum, ben de bir kurum.
Karı gibi adamsın, olmaz anlarsın.
Altanan düştü.
Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Çok iyisin lan.
Yürü abinin kolundan. Pis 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 kim değilsin harbiden, git kankanın yolundan.
Sola sola sola.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Maaş.
Tarık ver kaydı.
Maaş, maaş. Maaş, maaş. Ma ma maaş, maaş. Maaş, maaş.